Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi bir Kasım Ankara Bülteni ile karşınızdayım. İkinci altılıdan bahsedeceğim sizlere. Ankara ikinci altılısı dördüncü koşuda saat ikide üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum on altı handikapta start alıyor arkadaşlar. Gelelim ilk ayağa arkadaşlar. Burada dört numaralı Girl of Sun, risk seven arkadaşlar için bu safkan kazanır arkadaşlar. Ancak eğer ki rakip arayan arkadaşlar için dört numaralı bir numaralı rot, e, Rota Sayah en ciddi rakip olur. Daha sonra yedi numaralı Belonus, daha sonra sekiz numaralı Karma Felsefesi şeklinde sıraladım. Büyük daha şablon arıyorsanız arkadaşlar iki ve üç numara derim ama dört numara büyük bir ihtimalle kazanır. Rakibi bir, yedi, sekiz öncelikli. Daha sonra iki ve üç numara. Gelelim ikinci ayağa, Okovango koşusu. Arkadaşlar şartlı bir iki yaşlı İngilizler ilk defa start alıyor ve bin dört yüz metre kumda. Aslında bin dört yüz metre kum sürprize açık bir e, mesafe şartlı bir yarış için. Ancak dört numara ve beş numaralı e, safkanlar çok hazır gözüküyor. Özellikle dört numaralı Uğurtay Halis Karataş'ta start alıyor ve rakibi beş numaralı Determinant. İki safkan çok öncelikli. Özellikle dört numaralı Uğurtay iki tane son bin galobu çok yeterli bu grup için. Diğer safkanları tek tek araştırdım. Ee, en hazır gözüken iki safkan dört numara ve beş numara arkadaşlar. Diğer safkanlar biraz daha geride. Ee, bu safkanların dışında ben burada yarış kazanabilecek bir at göremedim. dört ve beş numaranın dışında. Daha at ararsanız belki bir numaralı Kral Akın. O da biraz daha bunlardan sonra daha hazır gözüküyor. Ama özellikle dört ve beş grubu ayırmış arkadaşlar. Bu grup için dört ve beş yeterli. Tek atmak isteyenler dört numarayı tek atabilir. Ancak ben dört beş geçeceğim. Gelelim altıncı koşu Peri Bacaları koşusu. Kısa vade dokuz. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metrede start alıyor arkadaşlar. Çok süratli gidecek bir yarış. Burada bu kadar e, önde seri olan safkanların yarışını izleyeceğiz ve ben özellikle bu kadar seri atın içinde arkadan gelecek olan atlardan bir tanesinin kazanmasını bekliyorum. Özellikle bir numaralı Fear of World ve altı numaralı Trilya diyorum. Trilya iki üçte gidiyor arkadaşlar. O yüzden bir ve altı arasında geçmesini bekliyorum yarışı. Eğer ki iki, üç, dört ve yediden bir tanesi önde boş kalır ve diğerleri bekleme yaparsa bunlardan biri sürpriz yapabilir. Ancak ben diğerlerinin de önde kaçmayı düşünce, düşündüğüm, düşüneceklerini bildiğim için bu yarışta ben bir ve altıya şans veriyorum. Daha sonra hatırlarsanız iki numara derim arkadaşlar. Daha sonra da ararsanız dört ve yedi derim. Özellikle dört numara startta kalıyor. Son yarışlarında startta takılmaya başladı. O yüzden şansının az olduğunu düşünüyorum.
O yüzden dikkat edin arkadaşlar. bir ve altı bana göre buraya yeterli. Daha sonra ararsanız iki numara, daha sonra ararsanız dört ve yedi numara. Gelelim yedinci koşuya. on beş otuzda start alıyor. yedinci koşu on beş handikap üç yaşlı Araplar arkadaşlar, bin üç yüz metre kum. Burada ilk atım altı numaralı Alev Topu arkadaşlar. Ali Kaçmaz ile start alıyor. Daha sonra iki numaralı Nefertay. Daha sonra bir numara dört Nalabey'i şeklinde sıraladım ve daha sonra at ararsanız dört numara Siverekan. Arkadaşlar bu yarış e, karışık bir yarış. Dikkat edin. Elinizden gelirse burayı kapatın arkadaşlar. İlk atım altı numara. Daha sonra iki, bir ve dört numara arkadaşlar. Gelelim sekizinci koşuya. sekizinci koşuda arkadaşlar bu mesafede, bu mesafede çok başarılı olmasını beklediğim bin dört yüz metrede arkadaşlar start alan beş numaralı Polar Star'ın kazanmasını bekliyorum. Tek atılabilir. Eğer ki at ararsanız da çalışması çok iyi olan üç numaralı Star'ın Falcon ve eğer ki kuma giderse dört numaralı Siyah İnci derim arkadaşlar. Ama Polar Star büyük bir ihtimalle kazanır. Rakibi üçtür arkadaşlar. Gelelim son koşuya. Son koşu arkadaşlar on altı otuzda start alıyor. on beş handikap dört ve dört yaşlı Araplar bin beş yüz metrede start alıyor. Bu, bu yarışta arkadaşlar idmanlarında ve takibimde olan dört numaralı Hızlı Kuruş benim birinci atım. iki numaralı Can Seklavı formda aprantisiyle benim ikinci atım. Daha sonra bir numaralı Sabır Bey, özellikle bu Sabır Bey önde boş kalması halinde bugün büyük bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Bu safkan önde boş kalırsa çok tehlikeli olur. Daha sonra üç numara, daha sonra beş numara, daha sonra altı numara, daha sonra yedi ve sekiz numara. Özellikle bu sekiz numaraya dikkat edin. Çalışmalarda çok farklı bir ata dönüşmüş durumda. Dikkat edin arkadaşlar. Son ayak karışık. Benim ilk atım dört numaralı Hızlı Kuruş. Hızlı Kuruş idmanlarını yansıtırsa kazanır. Daha sonra iki numaralı Can Seklavi, daha sonra bir numara, daha sonra beş, altı, yedi, sekiz, en sona da üç ve dokuz. Yani bu ayağı kapatmış olduk arkadaşlar. Ben sıralamayı bu şekilde verdim. Siz değerlendirirsiniz. Ama dört ve iki numaralı safkanlar normal şartlarda gruptan ayrılmış durumda. Yarışın en büyük bombası da sekiz numara Terapistten gelir. Çalışmaları çok iyi. Dikkat edin arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım sizler için bol kazançlı bir gün olur. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.